Sevgili üreticiler merhaba. Bugün de karşınıza jalapon biberimizle çıktık. Şu anki kodumuz PLT-895 çeşidimiz jalapon. 25 Nisan dikim Salihli Karayahşi köyündeyiz. Mete Bey çeşitle ilgili Adana'da da gözlemler yaptı. Sergen Bey yine aynı şekilde. İkisinin yorumlarını hem Adana hem bura olarak alalım kendilerinden.
Evet, sağ ol Seyhun'cum. Şimdi bu Karayahşi bölgesindeki ilk hasat olmadan önceki tarladayız. Daha önce Seyhun'un söylediği gibi Adana'da birinci, ikinci hasatlar yapıldı. Üçüncü hasatlar da yakın tarihte yapılacak. Bu sene bu çeşidi üçüncü yılında görüyoruz. Bu sene daha geniş alanlarda deneme yerlerine, çiftçi şartlarında daha dekar bazında üretimlere geçtik bu çeşitle. Çeşidin en büyük özelliği ilk Adana'da gördüğümüz için söylüyorum. İlk tutumdan, yani ilk hasattan ikinci hasat, hatta üçüncü hasata kadar meyve boyunu hiçbir şekilde bozmadan, küçültmeden, çatlama yapmadan bir hasat imkanı sağlıyor.
Küçültmedi.
Rakip çeşitlerden bir 4-5 gün, bir haftalık erkencilik sağlıyor Adana'da gördüğümüz kadarıyla. Bu da çiftçi için özellikle taze pazara satma şansı varsa Adana özelinde orada erken toplayıp satma ve yüksek fiyattan satma avantajı sağlıyor. Çok güzel meyve tutum var. Biraz sonra zaten videonun devamında da göreceksiniz. Çok düzgün meyve yapısı var. Renginde sıkıntı yok. Acılığı çok güzel. Dediğim gibi çatlama da yapmıyor. Birinci hasattan son hasada kadar da meyve boyunda bir küçülme yapmadığı için de turşucuların, özellikle kesime giden turşucuların da çok beğendiği bir çeşit oldu. Burada tarlamızı birkaç tane büyük turşu fabrikasının temsilci arkadaşlarına da gösterdik. Onlar da zaten onayı verdiler çeşitle alakalı. Önümüzdeki yıllarda ticari olarak şu an kodlu, büyük bir ihtimal bu sene sonunda da bir isim vererek veya tekrar bir kod numarası vererek çeşidin tescilini gerçekleştireceğiz. Şimdiden bu kadar emeklerimizin boşa gitmemesi bizi mutlu ediyor. Özellikle Jalapon pazarında da bir çeşidimizle girerek pazardan iyi bir pay alacağımızı düşünüyoruz.
Sergen, senin virüs dayanımlarıyla ilgili hem Adana hem bu bölge için yorumların nelerdir?
Yani şu şekilde söyleyeyim. Adana özellikle Spotted ve CMV bağlamında bayağı bir yoğun bulaşık bir bölge. Orada rakip çeşitlerden virüs dayanımını görmüştük. Şu an tekrar da burada Salihli'de geldiğimizdeki tarlada da şahit çeşitlerdeki virüs problemine karşın bizim çeşidimizin dayanımı gerçekten bir adım önünde gibi görünüyor.
Yine dediğimiz gibi boyutlandırması, tutum, döküm, erkencilik ve rakiplere oranla çatlama hassasiyetinin biraz daha düşük olması bize pazarda ekstra avantajlar sağlayacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.